Gaziantep Valiliği Koordinasyonunda Büyükşehir Belediyesi, İl Müftülüğü ve merkezi yaptıracak olan hayırsever aile arasında protokol imzalandı.
Protokolün imzasını gerçekleştirmenin sevincini, mutluluğunu yaşıyoruz. Malumunuz aile bizim medeniyetimizin nüvesi, toplumumuzun mihenk taşı. Dolayısıyla millet olarak bizim tarih sahnesinde varoluşumuzu sağlayan en önemli müesseselerden bir tanesidir aile kurumu.
Valilikte düzenlenen protokol töreninde açıklamalarda bulunan Gaziantep Valisi Davutgül, ailenin ve sosyal yaşamın güçlenmesi gerektiğini söyledi.
İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif'in dediği gibi Kur'an-ı Kerim mezarlıkta okunmak için, fal bakmak için gelmedi. Dolayısıyla da hayata müdahale eden, hayatı düzenleyen bir dinimiz var. Bu anlamda da Diyanet'in alanda olması, müftülüğün alanda olması ancak bu tür enstrümanlarla oluyor. Ailenin güçlenmesi gerekiyor, sosyal yaşamın güçlenmesi gerekiyor. Bizim çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili, erkeklerle ilgili çok sayıda problemimiz var. Gerek erkeklerin eğitimi, gerek kadınların eğitimi, gerek çocukların eğitimi de inşallah Diyanet'in, müftülüğümüzün bu tür kuruluşlarıyla olacak.
Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de aile meselesinin hayati bir konu olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Ailemizin, ailelerimizin güçlü bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Aile dağılınca, yuva dağılınca toplum dağılıyor. Maalesef zamanın ruhuna baktığınız zaman küreselleşme, kentleşme, dijitalleşme en çok ailelerimizi vuruyor. Aile değerlerimizi vuruyor.
Hayırsever iş adamı Asım Kökoğlu da örnek bir protokolde yer almanın mutluluk verici olduğunu ifade etti.
Biz de bu işlerden bundan çok mutluyuz. İnşallah bunun devamı gelir. Bize de bu iş için öncü oldukları için kendilerine hepsine teşekkür ediyorum.
Tamam.